Evet, buralar da güzelmiş. Her taraf bağ bahçe, yeşillik. Şöyle göstereyim. Zeytin ağaçları özellikle çok fazla var burada. Her evin bahçesi neredeyse böyle çiçekler var renk renk. Desen desen. Gayet güzel buralarda. Bugün de Foça'nın güzelliklerini keşfedeceğiz. Foça'nın tarihi yerlerine bakacağız. İzmir'in her yeri, her ilçesi çok güzel de. İşte önemli olan gezebilmek, görebilmek, bunları tanımak, tanıtmak önemli. Ve sizleri de bu güzelliklerden mahrum bırakmak istemiyorum. Aynı zamanda hem kendim görüp hem de sizlere tanıtmak istiyorum bu güzellikleri. Birçoğunuz belki de gelmiştir, görmüştür de. Ben yine de gezeyim, göreyim ve tanıtayım istedim. Turizme belki bir katkımız olur diye düşünüyorum. Aslında başka yerleri de görmek isterdik. Yurt dışına falan da gitmek isterdik ama koşullar maalesef zor biliyorsunuz. Ekonomik kriz var ve yani yurt dışına gidip de öyle gezme imkanımız maalesef olmuyor. Herkesin öyle imkanı yok. Bari kendi ülkemizde hani kendi şehrimizi gezelim, görelim, tanıtalım diyorum. Bizim buralar da çok güzel aslında. Gerçekten çok güzel. İşte yurt dışına biraz da tanıtım yapılması gerekiyor ki yurt dışından da turistler gelsin, buraları görsün, gezsin. Aslında çok güzel yerlerimiz var bizim. Hani yurt dışına gitmeden önce buraları görmemiz gerekir. Buraları tanımamız gerekir bizim. Ben de o yüzden bol bol geziyorum, seyahat ediyorum. Tanımaya ve tanıtmaya çalışıyorum buraları. Evet, size de göstereyim. Her evin bahçesinde böyle yeşillikler, ağaçlar, zeytin ağaçları özellikle gördüğüm kadarıyla çok fazla var burada. Her yerde zeytin ağaçları var, bahçeler var. Ve bahçelerde renk renk çiçekler var burada da. Çiçekler açmış. Buradan da müjde vereyim size. Foça'dan müjde vereyim size. Burada da birbirinden güzel çiçekler var. Çiçekler açmış her tarafta.
Evet, sahile doğru ilerliyoruz. Geze geze dolaşa dolaşa. Buranın da havası gerçekten çok güzel. Burada Foça'nın bu tarihi taş evleri özellikle hoşuma gitti benim. Bu eski taş evler restore ediliyor ve koruma altına alınıyor burada. Yapısı çok güzel buranın ya. Tarihi evler koruma altına alması çok önemli bence de. Tarihi dokuyu korumak lazım yani. Evet, burada Foça'da gördüğümüz üzere Rüzgar Sörfü, Yelken ve Spor Kulübü de varmış. Burada birkaç gün sonra ya da bir ay sonra sanırım faaliyete geçecek. Rüzgar Sörfü Yelken sporu da yapılıyormuş burada, bunu gördüm. Şöyle göstereyim buraya size de. <clears throat> Bir ay sonra tam hareketlenir buralar. İyice sezon açılır. Şu an biraz daha sakin duruyor. Ama bir ay sonra buralar çok hareketli olacaktır diye düşünüyorum. Yelken sporu da yapılıyor burada.
Kaybolmuş bir kentin eskicisiydi. Makineleşmeye karşı duyguları topluyordu.
Kaybolmuş bir kentin eskicisiydi. Makineleşmeye karşı duyguları topluyordu. Kaybolmuş bu kentin sokaklarında, torbasında umut, torbasında insana dair ne varsa. Kaybolmuş bu kentin sokaklarında, torbasında umut, torbasında insana dair ne varsa. Yalnız değilsin eskici, bir sabah güneşi doğar, sevgiden tuğlalarla yeniden kurarız bu kenti.